Günümüz dünyasında sahip olduklarımızın çokluğu ne yazık ki bizi daha mutlu yapmıyor. Tüketim alışkanlıklarımız hem doğayı hem de ruh sağlığımızı tehdit eder hale geldi. Peki ya gerçekten ihtiyacımız olmayan şeylerle çevrili bir hayatı neden sürdürüyoruz? İşte tam bu noktada minimalizm sadece sade bir yaşam tarzı değil, aynı zamanda bilinçli bir yaşam seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Minimalizm azla yetinmeyi değil, az olandan çok anlam çıkarmayı öğretir. Fazlalıklardan kurtulmak sadece evimizi değil, zihnimizi de sadeleştirir. SürdürülebilirYaşam ise bu sadeleşmenin çevreye olan yansımasıdır. Daha az tüketmek, geri dönüştürmek, yerel ve doğal ürünleri tercih etmek. Bunlar sadece doğaya değil, geleceğimize de yapılan bir yatırımdır. Her alışveriş bir oy, her seçim bir mesajdır. İhtiyaç mı, istek mi? Kendinize bu soruyu sormakla başlayabilirsiniz. Belki de aradığınız huzur, satın aldıklarınızda değil, vazgeçtiklerinizdedir. Geleceği kurtarmak için büyük adımlar atmanıza gerek yok. Küçük ve bilinçli seçimlerle çok şey değişebilir. Unutma, sade olan güçlüdür.